Ben Mayda, Arnavutluk'tan geliyorum. 19 yaşındayım. Gazi Üniversitesi'nden İnşaat Mühendisliği bölümünü okuyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Arnavutluğa bir ziyaret yapacak. Oradan beklentilerimiz yüksek. Arnavutluk ve Türkiye önceden bir bağlı vardılar. Ve biz bu bağlılığı hala kurmaya devam ediyoruz. Bu ziyaretlerim hem ekonomi açısından hem sosyal açısından bayağı katkı sağlar. İş adamları birbiriyle çalışabilirler. Sonra yeni kapılar açıyorlar. Aynı zamanda akademisyen tarafında bayağı katkı sağlar. Mesela üniversiteler birbiriyle çalışabilirler. Projeler, seminerler olabilir. Türkiye'deki bir inşaat firması 3 ay içinde büyük ve önemli bir hastane bizim için yaptı. Bu hastane Arnavutluğun en iyisi olacak diye bekleniyor. Mezun olduktan sonra ben hem Arnavutluk'ta hem Türkiye'de çalışmak istiyorum. Projelerimi gerçekleştirmek istiyorum.
Ben Erdin Sadiku, Arnavutluk'tan geliyorum. Opera bölümünde Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum. Eskiden zaten biz çok beraber bayağı uzun bir zaman için yaşadık. Hem de bu şimdi bu yerlerde daha geliştirmeye, daha düzenlemeye çalışıyoruz. Bence bu ziyaret o konu içindir. Şimdi biz sizin Cumhurbaşkanı ziyarette çok onur duyuyoruz onu. Hem de çok güzel ve çok iyi fırsatlar iki ülkelerimiz için bu toplantıdan, bu ziyaretten çıkacaklar. Zaten Türkiye kendini çok geliştirdi. Hem de biz Türkiye'den çok öğrenebiliriz. İş tarafında, eğitim tarafında her şeyden Türkiye'den çok öğrenebiliriz. Ona rağmen iş adamları için, Türk iş adamları için Arnavutluk'ta gelmek ve iş fırsatları açılmak bizim için çok iyi olacak. Türkiye'ye bakınca Türkiye klasik müziğine çok destek veriyor, çok önem veriyor. Bu çok CSO Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası çok güzel bir örnektir eğer ki onu alabiliriz. Biz küçük ülke olarak Türkiye'den bu şeyden çok öğrenebiliriz. Şimdi Cumhurbaşkanlığı yeni bir senfoni binası açıldı. Geçen yıl açıldı. O çok iyi bir binasıdır. Çok ünlü bir binası oldu. Hem de şimdi orkestra kendi olarak dünyada şimdi birisinden en ünlüsüdür. Onu bakınca biz Türkiye'den çok öğrenebiliriz bu konu içerisinde. Nasıl biz Bizim küçük orkestralarımız, bizim operamız nasıl bu hale gönderebiliriz?
İsmim Nada, Nada Dosti, Arnavut'um. Meslek olarak gazeteciyim. Şu an sosyal medya çalışmaları doktora öğrencisiyim. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde. Bence bu bizim ülkemiz için çok önemli bir imkan, bir fırsat. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı bize yakın oldu, yani bize yardımcı oldu. 2019'daki deprem için bir değerlendirme ziyaret, bir değerlendirme toplantı olacakmış. O yüzden biz millet olarak, ülke olarak çok minnettarız. Günümüzde biliyoruz ki medya çok önemli bir araç ve özellikle sosyal medya. Bir de bugün yalan haberler dolaşıyor, gerçeği yansıtmıyor. O yüzden belki medyada veya sosyal medyada alanda iki ülkemizde bir birleşmiş veya bir ortam, bir proje sunabilir. Böylelikle Arnavutluk'ta gerçeği ve doğru haberler yayınlanabilir ve tam tersi Türkiye'de Arnavutluk'taki haberler daha doğru bir şekilde, daha gerçek bir şekilde sunulabilir. Medya alanda birkaç projeler yapılabilir. Mesela değişim programları, değişim ziyaretleri. Arnavutluk'taki çalışanlara gazeteciler Türkiye'ye gelebilirler ve Türkiye'deki çalışan, yani medyada çalışanlara Arnavutluğa gidebilirler. Böylece Arnavutluk'taki gazeteciler ve Türkiye'deki gazeteciler daha doğru bir şekilde, daha gerçek bir şekilde ülkemiz tanıyabilirler.